İki tripoda, bir telefona, kamerasına yenileceksin.
Mafya lideri Sedat Peker, evine yapılan polis baskını sebebiyle başlattığı video serisinin ikincisini 6 Mayıs'ta uzlaşma aramayacağım mesajıyla paylaştı. Videonun hemen başında yatak odasındaki aramaya tepki verdi.
Evi ararlarken eşim polislere iştirak ediyor. Kanunen böyle bir uygulama var. Elbise odasının oraya geldiklerinde polislere diyor burayı siz arayamazsınız. Neden diyorlar? Burası diyor benim elbise odam. Burada benim özel eşyalarım var diyor. Onlar diyor ki ya normal arayacağız. Hayır diyor arayamazsınız. Ya diyor dokunmadan ararız. Ya nasıl diyor dokunmadan ararsınız? Bu olmaz diyor. Burada benim çamaşırım, özel eşyalarım var. Arayamazsınız. Ne yapacağız diyor polisler. Bayan polis çağırın o zaman diyor. Onlar arasın. Operasyondan 2 saat sonra geliyor bayan polisler.
Peker'in videolarında hedefe koyduğu isimlerden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yatak odasındaki aramaya ilişkin Peker'e cevabı ise çatışmanın daha da büyüyeceğine işaretti.
Karısının iç çamaşırına sığınan acizler. Edepsiz.
Birinci videoda Mehmet Ağar ve oğlu Tolga Ağar'ın nasıl bir suç örgütü kurduğunu anlatacağım diyen Peker, kapatılan bir tecavüz dosyasını da anlattı.
Bir tane kızcağız var. Kırgız veya Kazak uyruklu. Onu daha sonra uzun uzun da konuşacağız. Tabii konuşmadan olur mu? Neler konuşacağız? Bir gün evvel kızcağız jandarmaya gidiyor. Tolga Ağar bana taciz yap. Tecavüz de taciz böyle kibarlaştırmaya gerek yok. Kıza tecavüz ediyor. 18 yaşında tecavüz, zorla tecavüz ediyor. Kız şikayet ediyor. Daha sonra helikopterle gelip bu kardeşi babası alındırıyor. Kız ertesi günü ölü bulunuyor.
Tolga Ağar, mafya lideri Peker'in iddialarına Twitter üzerinden yaptığı bir açıklamayla cevap verdi. Uzun süredir yurt dışında kaçak olarak yaşadığı anlaşılan suç örgütü mensubu SP isimli kişi tarafından şahsıma yönelik iftiraları şiddetle reddediyorum dedi.
Peker'in dikkat çeken konu başlıklarından biri de uluslararası uyuşturucu ticaretiydi. Kolombiya'dan yola çıkarken yakalanan tonlarca kokainin adresi olarak Mehmet Ağar'ı gösterdi.
Uyuşturucunun nerede olduğunu herkes biliyor. Lütfen internete girin. Kolombiya limanında İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü, İstihbarat Başkanı, Devlet Erkanı 4 ton 900 kilo kokain yakalamış. Bu Türkiye'ye geldiğinde, paketlenip satıldığında, biraz da karışım yaptıklarında küçük bir Afrika ülkesinin milli hasılası kadar eder. Açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki 4 ton 900 kilo kokainlerin hepsi önlerinde. Yakaladık. Bunlar diyorlar Türkiye'ye gidecekti. İzmir limanına bir kimya firma. Ya açıklama var. Uydurmuyorum. Şaka olduğunu düşünüyorsunuz. Vallahi ben şaka yapmam. Bir tek Feridun Başkan'a yaparım. 4 ton 900 kilo. Ne oluyor biliyor musunuz? Türkiye'de teslim alacak yerle ilgili hiçbir operasyon yok. Hiç kimseye. Ya kardeşim, biz 4 ton 900 kilo bulgur getirsek faturayı eksik yazdın diye bizi gene nezarete atarsınız ya. Lan kokain bu ya. Lan niye operasyon yok? Türkiye dünyada ikinci olmuş uyuşturucu kullanımında. Narkotik polisleri benim evde. Uyuşturucunun geldiği adres belli. Bu senemin sahibi Mehmet Ağar. Eski bir milletvekili bir tane daha. Eski yardımcısı bunun. 2-3 tane de mafyatik tip. Kriminal bilinen narko ailesi.
İkinci videonun sonundaysa Altınbaş Holding'den para koparma operasyonu ve Azeri iş adamı Mübariz Masimov'un mallarına Ağar tarafından el konulmasına ilişkin iddialar yer aldı.
Esas biz daha neler konuşacağız biliyor musunuz? O altınbaşların rezilliği. Emniyetten bıraktırmış bir tanesini getirtmiş. Öbür kardeş emniyette. İl Emniyet Müdürünü arıyor. Ya bunlar iyi arkadaşlarmış ya diyor. Megafonda açıyor. Bunları şey yapmak lazım. Emredersiniz diyor. Emir anlaşıldı diyor. Sayın Bakanım.
Derin devletin başı ya, görevde olmasa da emir daha söylediği. Bunu özel olarak tam detaylı anlatacağım. Mübariz. Escobar kendine bir tane cezaevi yaptırdı diye tüm dünyada Netflix'te her yerde diziler oldu. Ya sen de tek cezaevinde yattın. Cezaevi boşaltılmadı mı? Tek başına yatmadın mı? Koruma polislerin sen de cezaevinin içinde yatmadı mı? Havuzun, jacuzzi'nin yok muydu? Mübariz Masimov yaptırmadı mı jacuzzi'ni? Helikopter pisti yaptırılmadı mı? Türkiye'deki önemli iş adamlarını sen yalnız hissetme diye Mübariz helikopteriyle devamlı taşımadı mı sana? Aman silinme, aman unutulma, aman onur ol, basında bu şekilde anıl yapmadı mı? La adamı FETÖ'ye sen getirdin tanışmaya. Ya polis ifadelerinde var. Fethullah Gülen'le sen tanıştırdın. Adamı FETÖ'cü diye içeri attırıp mallarını aldın. El insaf.